Herkese selam. Bugün dışarıda bardağı 80 TL olan Cool Lime'ı evde bardağını 10 TL yapacağız ve ben normal limondan yapacağım bunu. Çok da güzel oluyor, isterseniz yeşil limon da kullanabilirsiniz. İlk önce 2 adet limonumun sadece kabuklarını şöyle alıyorum. Sarı olan kabuklarımızı aldık. 2 adet limon suyunu da ilave ediyorum. 30 adet de yıkamış olduğum nane yapraklarını ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı da toz şeker. Güzelce de yoğuruyoruz. Güzel bir renk verelim. Yoğururken nanenin kokusu da mis gibi geldi bu arada arkadaşlar. 4 su bardağı da soğuk su ilave ediyorum. Buzdolabında da 2 saat boyunca dinlendiriyorum bu şekilde. Güzelce de karıştırıp şekerini de eriteceğim. Süzgeçten de geçirdim. Cool lime'ımız artık hazır. Buzlarımızı da alıyoruz. Şimdi bardağımızı da dolduralım. Bir de nane koyalım. İşte bu kadar. Benimle birlikte evde birçok pratik tarifi yapmak işte bu kadar kolay. Serkan'ın mutfağını takip edin, ailemize katılın. Videolarımızda birçok pratik tarifi böyle anlatımlı ölçüleriyle bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.